Allah'ım inşallah uyanık birisi değildir. Ne alaka? Sana ihtiyacı var. Hayır. Cannavaro, Cannavaro. Oo, adam gidiyor. Burada Erling Haaland. Cannavaro müdahalesini yapmak istedi. Cannavaro müdahale yap ya kanka ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yüz bir Cannavaro deneme videosu çekiyoruz. İlk video çekiyoruz ve çok etkili, çok güzel bir kart olarak geldi. Harika özelliklerle geldi. Bakalım Cannavaro'yla neler yapabileceğiz. Ayrıca arkadaşlar hayatımda hızlı ve önemli gelişmeler oluyor.
Oo, çok kritik.
Ya bu gelişmelerin en önemlisi sanırım abinizi kaybettiniz. Yani evlenme yoluna girdim sayılır. Yani bu haberi de size paylaşmak istiyorum. Gerçekten hani öyle bir anda her şey hızlı gelişti diyebiliriz. Bayramdan sonra Allah izin verirse inşallah nişanlanmayı planlıyorum arkadaşlar. Bir sene sonra da evlilik olacak. O yüzden hızlı bir koşuşturma yaşıyorum. Rabbim herkese nasip etsin. Güzel duygular ama bir o kadar da telaşlı, yorucu durumlar. İkinci bir haber olarak da stüdyo değişikliği yapıyorum ve çok güzel bir stüdyo hazırlamaya çalışıyorum. Onun da yorgunluğu çok fazla. Günlerdir inşaat içerisindeyim. Ha, çok güzel şeyler sipariş ettim. Bunları da sizlere paylaşırım. Güzel günler bizi bekliyor ama onun önünde çok telaşlı, çok yorucu bir dönemdeyiz. Kanalı Berke'ye saldım. Berke kardeşim idare ediyor kanalı. Ben videoları çok geç çekiyorum. Aşırı geç çekiyorum. Sağ olsun Berke uyumuyor, yetiştiriyor.
Ne oldu Sinan abi?
Berke buradan adamdır. O yüzden bu videonun beğenileri Berke için gelsin hocam. Berke severler kendilerini yorumlarda belli etsin. Kadro böyle güzel. Allah belanı vermesin. O kadar konuştuk, biz Cannavaro'yu almadık.
Senin kafanı s**.
Elimize kolumuza sağlık. Ben bir eşeğim ya.
Bu bizim eşeğimiz.
Arkadaşlar kafam o kadar allak bullak ki Cannavaro deneme videosunda Cannavaro'yu unutuyorum. Maçtan çıkacağım direkt. Ben zaten biliyorsunuz klasman kasan ya da istatistik kasan bir adam değilim. Kardeşim de bedavadan üç puanını alsın.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara.
O zaman Cannavaro'yu alıp geliyoruz. Oynat bakalım. Ve Cannavaro'yu aldık geldik. Rakibimiz de geldi. Nasıl bir rakip gelecek bakalım karşımızda. Hop, Honduras gelmiş. Muac diye bir kardeşim. Hoş geldin çiçeğim benim. Hoş geldin canımın içi. Ve Cannavaro karşınızda hocam. yüz birlik Cannavaro sağ ayak. bir yetmiş altı kısa boylu ama yok edici. Bu en önemlisi. İkincisi de bu adamın defansif hakkında doksan beş ikili mücadele, doksan dört agresiflik, doksan altı defans katılım, doksan iki. Yani O takım içinde de bunların hepsine artı üç verin arkadaşlar. Adam harika. En önemlisi de bu adamın zıplaması doksan dört. Şöyle yapacağım. Maçtaki roller diyeceğim arkadaşlar. Hücuma katılacak biri. Cannavaro. Oha doksan dokuz hücum. Çok iyi lan. ikiye de Maldini'yi koyalım hadi. Böyle koyduk. Şöyle baktığımızda kadroya. Foden tam yukarı bakıyormuş. Oynasın. Onun dışında tam yukarı bakan kimse yok. Haaland yukarı bakıyormuş. Oynasın. Rakibin kadrosuna bakalım. dört dört iki biraz bayan kartları var. Lautaro var. City'den biraz almış. Karmaşık, güzel, böyle ortaya karışık, böyle lüks çerez gibi bir kadro oluşturmuş. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar biliyorsunuz benim iş disiplinimi. Allah'tan bir şey gelmedikçe bu kanala günde iki video, ayda altmış video çıkarmaya çalışıyorum. Tabi hayatım boyunca hiç altmış video çıkaramadım. Bu ay kendime bir görev sundum ve bu ay her gün iki video sabah altı akşam beş gelecek. Elimden geleni yapıyorum bunun için ve yedek kanala da Remzi Kamalak Gol ikiye de her gün video atmaya çalışıyorum. Gerçekten arkadaşlar bakalım. Çok fazla yoğunluğumuz var ama Rabbimiz yardımcı olur. Cannavaro'yu çıkarttınız mı? Siz denediniz mi? Yorumlara nasıl yazın. Bu adam nasıl? Yani mesela şöyle pas atabilir mi? Sorarım. Beckham çalım atacaktı. Cancelo ben varım dedi. Peki. Goretzka müdahalesini yaptı. Burada Grimaldo hemen çektik. Lautaro, Maldini şöyle gördü Cannavaro'yu. Aa, verkaç yaptırdım Cannavaro'ya. Cannavaro gitme. Gitme gel. Gitme. Gitme. Bu vatanın sana ihtiyacı var. Hayır. Ben evet çok büyük eşekliklerle döndüm. Teşekkür ederim kendime. Peki peki. Neyse Cannavaro'yu arkadaşlar siz kaçırmayın, <laughs> tamam mı? Ben denedim. Güzel olmadı. Hoş şeyler olmadı. Neyse buradan comeback yaparız baba. Halledeceğiz. Carlos Foden'u gördü. Foden'a Sneijder'e. Sneijder Foden'a doğru. Foden Tomori oynadı. Maldini indir abisi. Şimdi Edgar Davids. Şöyle gördü Sneijder'e. Ah be Messi al abisi. Erling Haaland yukarı oynamak istedi, olmadı. Hocam Goretzka, Beckham. Şurada kaçan Sneijder var. Ah be güzel düşündük, güzel düşündük. De Ligt burada Cancelo. Hata da gelmedi ha. David Beckham en yukarı. Oha en yukarı dedik be. Ne oğlum, ne alaka, ne alaka. Vallahi yanlışlıkla attım. <laughs> Kardeşim herkes kalbin ekmeğini yer. Biz orada Cannavaro'yu kaçırırken böyle şeyler düşünmemiştik. Yüce Mevlam hemen verdi. Şimdi hocam Erling Haaland. Foden'la başladık. Foden gördü Sneijder'i. Sn aa, aa, aa. Şimdi hocam Foden, Erling Haaland en aşağı oynadı. Çok güzel Beckham'a doğru. Ah be Cancelo gelmez dedim de alırım. Vallahi alırım. Messi, aa Grimaldo da aldı. Hocam Maldini şöyle, hayır hayır aşağı.
Keşke yukarı oynasaydık. En azından rakip gol atardı. Şerefimizle oynamış olurduk. Hocam Arnold bıraktı Maldini. Şöyle Cannavaro'ya. Cannavaro yukarı gördü Carlos. Carlos'tan Edgar Davids'e. O da Roberto Carlos. Hop. Tatlıyız lan. Tı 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 tatlıyız. Kendi ağzımdan naz ettim kendime. Teşekkür ederim. Hocam Edgar Davids. Şimdi Lautaro. Hayda, ben öyle düşünmedim ama. Schmeichel vur gitsin baba. Messi indir abisi. Carlos, Edgar Davids. Şöyle boşluk var. Çok güzel pas. Ah be. Peki, peki, peki. Halledilebilir bence hepsi. Hocam Cannavaro, Cannavaro. Oo, adam gidiyor kanka. Kafasına çarptılar Schmeichel'ın, kurtarmadı ama.
Mess up this shot. Oh!
Hocam Foden, Cannavaro, Schmeichel. Cannavaro da Allah razı olsun şu an sadece bir pas yaptı. Gerçi yani bir şey yapmasına gerekecek pozisyonlarda oldu mu? Olmadı. Messi, Messi'yi gönderdi Wesley Sneijder. Tomori önünde. Bıraktı Messi'ye. Messi indi aşağı. David Beckham vurdu. Minnoş tatlış bir takım oyunu ve comeback gerçekleşti. T T T. Şimdi Edgar Davids'i çekiyoruz geri hocam. Erling Haaland. Bıraktı Lautaro'ya. Cannavaro. Haydi haydi haydi. Hocam Carlos. Erling Haaland. Şöyle gördü Messi'yi. Kötü pas. Haaland güzel atsaydı üç attıydık. Hocam burada Erling Haaland. Cannavaro müdahalesini yapmak istedi. Cannavaro müdahale yap ya kanka ya. Sana kan müdahale yaptırayım diye Maldini ile müdahale yapmıyorum be. Çiçeğim lütfen. Hocam gerçi son saniye momentumundan yedik bunu da. Mesele değil. iki ikilik skor. Bir tane bizim eşekliğimiz, bir tane son saniye momentumu. Ama bu maç sonunda bizim olacak. İlk yarı bol gollü geçti. Böyle maçları ben biliyorum. Bu maçın sonucu ya üç iki ben alacağım ya maç iki iki bitecek. Bakın Remzi abi demişti dersiniz.
Falan filan deme yani orada.
İkinci yarıya geldik. Rakip bütün takımını değiştirdi. İkinci yarı başta, baştan aşağı gerçekten bambaşka bir takım oluştu diyebiliriz. Hatta kimleri çıkardığını gerçekten merak ettim. Yani niye bu kadar hevesli oyun çıkarmaya? Böyle bir şeyi de kabul etmiyorum. Gideceğim özel olarak ona bakacağım. Yani bu oyuncu niye bu kadar sinirlendi de bütün takımı kovdu. Manyak adam. Hocam Cancelo'yu kafaya çarptı. Cancelo ver, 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 ver. Topla gel, topla gel. Çocuk. David Beckham. Hocam Messi'ye doğru olmadı. Biz çıkamıyoruz. Peki. Biz çıkamıyorsak rakibi girdireceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu saatten sonra böyle. Hocam Edgar Davids bıraktı Haaland'a. Haaland izle şimdi. Ya bak var ya, benim şu ileri görüşlüğüm var ya. Gnabry çık. Çok hızlı lan Gnabry. Oğlum niye o kadar hızlısın sen ya? Ayıp denen bir şey var be.
Walker bıraktı Müller'e. Müller, Goretzka, ooo, Maldini bıraktı Arnold'a. Arnold'dan Messi'ye. Messi'den Wesley'e. Wesley'den Haaland'a. Ah be, Haaland pasların kötü ha. Haberin olsun, sıkma oyun bak. Oyun değişikliğine gidebilir miyiz? Gnabry, Müller, Simon Kjaer. Aha, rakip gole geliyor. Allah'ım inşallah uyanık birisi değildir. Ya böyle bir gol yok ya. Böyle bir gol yok. üç golün üçü de faul olabilir mi lan bir adamın? Oğlum siz update'i nasıl alıyorsunuz? Allah aşkına. Ne yaparsa gol oluyor ya. Şöyle telefona şöyle sürtünse gol oluyor ya. Osimhen'cim gel. Ağladığımız yeter. Şimdi şov zamanı. Geliyorum. Bu kimler değiştirdi bu akıllı? bir, iki, üç, dört, beş. Bak arkamdaki beş tane oyuncu o adam attı. Bak görüyorsunuz değil mi? Bunların hepsini adam kovdu abi az önce. Skor üç iki. Bizim comeback yapmamız lazım. Osimhen, Kaka, şöyle Bernardo bıraktı Osimhen'e doğru. Goretzka geldi aldı Cancelo. Hocam Figo, Bernardo şöyle Figo'yu gördü. Figo gidiyor, içeride Osimhen de var. Açtı ortayı. Kaka'dan önce defans. Edgar Davids topu alsın hani daha mı? Oo, Cannavaro gördün mü? Neler yaptı ilk müdahalesi bu arada erkeğimin. Şimdi hocam Gnabry. Oğlum Gnabry çok hızlıymış ya. Çocuğum yavaş yavaş. Cannavaro musun be? Erkeğim. Allah cezanı verme. İyi, iyi.
İyi iyi iyi.
Hocam Kaka bıraktı Cannavaro'ya. Ama pası güzel ya. Edgar değil. Allah. Şimdi Arnold hocam bıraktı. Şöyle Figo'ya doğru. Figo at o pası be. Ana topu dışarı attı. Gene oyunu durduracak. Oğlum böyle oyun soğutulmaz lan. Arkadaş işin varsa ya anan seni ekmek almaya gönderiyorsa kardeşim girme şu oyuna. Yemek saati oğlum. Allah Allah. Niye giriyorsun oğlum? Ben niye bekletiyorum?
Ben de bundan keyif alıyorum.
Bak gerçek futbol gurmeleri bilir ki Remzi Kamalak bu adama yenilmez, tamam mı? Ya berabere kalırım ya yenerim ben bunu. Herkes sadece izlesin. Eee, aynen o da Leao'ya gitsin, adam atak yapsın oradan. Vallahi öyle oldu. Yemin ederim öyle oldu. Yani bizim hayallerimiz adamın hayatı kardeşim. Leao'yu tutar mısın? Bir şey deneyeceğim kankacığım. Teşekkür ederim. Cannavaro. <laughs> Cannavaro deneme videosunda böyle olur mu ya? Böyle bir ahlaksızlığa bir yer var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Cannavaro'cum rezil rüsva ettin bizi be.
Bizi bitirdin be.
Hocam Bernardo şöyle Edgar Davids. Bernardo gitsene. Ronaldo çık hayatından lan. Osimhen. Kaka. İşte bu. dört üç. Buradan geliyorum. Geliyorum. Rahat olun lan. Herkes keyfine baksın. Sinirlenmeyin. Bak halledeceğiz.
Hoca ama Leao'ya gitti geldi, dakika oldu seksen dokuz, farkında mısın? Maldini uçan rövaşata. Zaten rövaşata uçarak vurulur kardeşim. Uçurmasa adı rövaşata olmazdı. Hocam Osimhen şöyle bıraktı. Figo şöyle Osimhen'e doğru. Osimhen gidiyor hocam, Tomori. Hayır lan geri oynama lan. Figo indir abisi. Osimhen şöyle bıraktı Bernardo'ya. Bernardo'dan Neymar'a. Neymar'dan Kaka'ya. Kaka. <laughs> Yapma be, yapma be. Hocam Osimhen şöyle yukarı Figo'yu gördü. Figo şöyle kaldırdı. Osimhen pasını bırakmak istedi. Osimhen, Neymar, son saniyeler. Son abi öyle çalım mı olur? Öyle maç mı biter? Çok sinirlendim lan. Eşek öyle mi atılır çalım? Ben mi atayım? yüz, bak şu an yüz yirmi yüz otuz kiloyum oğlum. Ben atardım o çalımı. Güzel maçtı. Ben ikna oldum. Her şey maçı kazanmak değil arkadaşlar. Ama <laughs> bu maçta dedim ki gol olmaz. Gol oldu. Dedim ki ya beraber biterim ya yenilirim. Yenildim. Cannavaro çok iyi dedim. Eleman hiçbir şey yapmadı. Hatta son golü de Cannavaro yedirdi. Zaten hayat siz planlar yaparken karşınıza çıkanlardan ibarettir. Ya da reisimizin dediği gibi kaderin üstünde bir kader vardır. Yaşamamız gerekiyordu. Yaşadık kardeşim. Mesaj gelmiş Cannavaro'dan. Allah cezanı versin diyor. Sen Allah cezanı versin. Sen biz oynatamadın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.